Değerli izleyiciler, Saha Sohbetleri programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz ONLab kurucu ortağı Çağdaş Çırpan. Çağdaş Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz biz de. Onlab'in kuruluş hikayesini anlatır mısınız? Buradan başlayalım isterseniz.
OnLab firması 2014 yılında Sanayi Bakanlığı'nın teknoloji girişim sermayesi desteğiyle Teknopark İstanbul çatısı altında kuruldu. O günden bu yana başta sivil ve askeri olmak üzere elektrik motorunun girmiş olduğu pek çok uygulamaya yönelik müşteri ihtiyaçlarına göre terzi usulü motor sürücü çözümleri gerçekleştiriyoruz.
Ürünleri biraz daha açalım mı? Neler var mesela?
Biz 2015 yılından itibaren ağırlıklı olarak asansör sektörüne yönelik 5,5 kW'dan 22 kW'a kadar hem asansörlerin senkron dişli, dişlisiz hem de asenkron dişli diye tabir edilen motorlara yönelik sürücüler geliştirmeye başladık. Bunu Türkiye'de yerleştiren 2-3 firmadan bir tanesiyiz. Bununla beraber asansörler için güç kaynakları, asansör kapı kartları yaptık. Hem senkron motor kartları hem de dişlili motor kartları yaptık. 2020 yılından itibaren de yoğun olarak savunma sanayine yönelik çalışıyoruz. Başta Gökbey helikopteri olmak üzere Gökbey helikopterinin generatör kontrol ünitesi, yine onun silecek kontrol sistemlerini, sürücü sistemlerini geliştiriyoruz. Bizim ana hedefimiz yenilikçi, enerji verimli motor sürücüleri rekabetçi bir şekilde tasarlayıp tüm endüstrilerin, özellikle ihracat odaklı yenilikçi endüstrilerin ve savunma sanayine yönelik firmalarımızın hizmetine sunmak. Onların ana teknoloji tedarikçisi olmak gibi hedefimiz var.
Aynı zamanda bu arada saha girişim firmalarındansınız da.
Doğrudur.
Yatırımlar nasıl gidiyor? Görüşmeleriniz devam ediyor mu?
Geçtiğimiz yıldan itibaren farklı fonlarla ve şirketlerle görüşüyoruz bu konuda. Bu anlamda Saha Expo'ya katılmamız da bize çok olumlu katkıda bulundu. Bu fuar kapsamında da bir araya geldiğimiz birçok firma oldu. Daha sonra bir de geri dönüşte bulunan hem müşteri olmak adına hem de daha sonra yatırım yapmak adına bizimle temasa geçen firmalar oldu. Onlarla bu kapsamda görüşmelerimiz devam ediyor.
Peki yatırımcı ayağında ben şunu merak ediyorum. Stratejik ortaklık mı yoksa sadece finansal yatırımcı mı arıyorsunuz?
Tabii ki stratejik ortaklığa önem veriyoruz. Finans kısmı işin bir ayağı, öbür ayağı da bizi tamamlayan, hem vizyonu bizimle uyan hem de hedefleri uyan bir yatırımcı grubuyla bir araya gelmek hedefimiz.
Saha Expo'ya dönersek orası beklentilerinizi karşıladı mı? Yeni işbirlikleri oldu mu?
Evet, Saha Expo bizim için çok verimli geçen bir fuardı. Yalnızca onu bir savunma fuarı olarak da görmüyoruz aslında. Çünkü Saha Expo'ya katılan firmalar için bu aslında teknoloji yetkinliklerinin ne kadar üst düzey olduğunu gösterebilecekleri bir fuar oluyor.
Sadece savunmaya yönelik çözümleri değil, daha sonradan sivil endüstrilere de adapte edilebilecek teknolojik yetkinliklerini de firmalara detaylı bir şekilde aktarma fırsatı oluyor orada sergileyen firmaların. Bu anlamda bizim hem askeri projeler anlamında hem de daha sonraki bazı sivil uygulamalarda yer alabilmek anlamında müşteri ve olası işbirlikleri kapsamında olumlu görüşmelerimiz oldu.
Peki 2022 yılı genel olarak sizin için nasıl geçti? 2023 yılından beklentileriniz nelerdir? Biraz da bunları dinleyelim.
2022 yılında hem askeri projeler hem de sivil alandaki projelerle beraber hem yoğun bir Ar-Ge yılı hem de yoğun bir üretim yılı olarak geçti bizim için. Bu anlamda portföyümüze yeni müşteriler ve yeni işbirlikleri ekledik. Bu anlamda 2023 yılında da bu ivmenin artarak devam etmesini bekliyoruz. 2023 yılı aynı zamanda bizim için yurt dışı pazarlara açılma ve Onlab'ın ihracat kaleminde gelir payını arttırma hedefi yılı olacak. Bu anlamda yurt dışı fuarlar ve işbirliklerine de önem veriyor olacağız 2023 yılı boyunca.
Katıldığınız için çok teşekkür ederiz Çağdaş Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli izleyiciler, Saha Sohbetleri programının sonuna geldik. Haftaya görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.